Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Unity ile GitHub Desktop nasıl kullanılır, takım halinde çalışırken nelere dikkat etmeniz gerekir gibi konulara değinmeye çalışacağım. Adım adım gitmeye çalışacağım video içerisinde. Eğer anlamadığınız bir kısım vesaire olursa WhatsApp grubundan da çekinmeden sorabilirsiniz. Şimdi ilk olarak herkese GitHub Desktop'un yüklü olması gerekiyor ve GitHub hesabınıza giriş yapmış olmanız gerekiyor. Bu kısmı ben videoda göstermeyeceğim. Ama internette videoları vardır muhtemelen. Çok da zor bir şey değil açıkçası. 5 dakikalık falan bir işlem. Yani onu yaptığınızı varsayarak videoya devam ediyorum. Şimdi ilk adımımız GitHub'da bir repository açıp Unity projemizi oraya push etmek aslında. Oraya yüklemek. Bunun için takımdan herkesin, yani bir üyenin yapması yeterli bu işlemi. Geri kalan üyeler o repository'e bağlanarak o projeyi ilerletecek aslında. Bu yüzden şimdi göstereceğim adımları takımınızdan sadece bir üye yapmalı. Şimdi GitHub Desktop'u açıyoruz ve buradan File'a basıp New Repository'e basacağız. Bastıktan sonra burada bir repository ismi istiyor bizden. Mesela Unity proje yapalım ismini. Description'a bir gerek yok şu an. Local Path'e projenizi, Unity projenizi nereye açacaksanız orayı seçmeniz gerekiyor. Ben masa üstünde bir klasör açtım Video Unity proje diye. Orayı seçeceğim şimdi. Burada önemli bir kısım var: Gitignore. Gitignore'da mutlaka Unity'yi seçmemiz gerekiyor. Bu Gitignore aslında şu, dediğim gibi repository'e dosyaları push edeceğiz ama bazı dosyalar herkeste ortak ve bu dosyaları tekrar tekrar yüklemenin bir anlamı yok. Boşuna zaman kaybı ve yer kaybı oluyor bizim için. Bu gitignore dosyası ile birlikte sadece bize gerekli olan dosyaları yükleyeceğiz aslında. Create repository'e basıyorum. Sonra burada Publish Repository butonu çıkıyor. Buna tekrar basıyorum. Ve Publish Repository diyorum. Evet, şu an repository'mizi publish etmiş olduk. Bunu buradan kontrol edebiliriz. github.com'a girdikten sonra şuradan repositories'e basarsanız gördüğünüz gibi Unity proje repository'si açılmış durumda şu an. İçinde sadece bir gitignore dosyası var tabii ki. Şimdi bizim yapmamız gereken bir Unity projesi açıp buraya göndermek. Şimdi bunu yaparken dikkat etmemiz gereken ufak bir kısım var. Şu installs'dan bakabiliyoruz Unity sürümümüze. Bu açılan projenin Unity sürümünün herkese ortak olması gerekiyor. Takımınızdaki herkesin aynı sürümü kullanması gerekiyor. Yoksa çakışmalar ve sorunlar oluşabiliyor. Yani buna dikkat edin. Ortak bir sürüm seçin ve şu install editörden yükleyin. Projeyi de o sürümünü açmaya dikkat edin. Şimdi buradan projelerden yeni proje açıyorum. 2D olsun. Çok bir önemi yok. Buradan dosya yolunu Video Unity proje olarak seçiyorum. Burada gördüğünüz gibi Unity proje diye bir şey var. Bu GitHub klasörü aslında. İçinde .git var. Bunu seçip Create Project diyorum.
Şimdi bu proje oluşturulsun. Ben videoyu burada durduracağım. Bir proje oluşturduktan sonra videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, proje oluşumu bitti. Şu anda gördüğünüz gibi My Project ismini oluşturdu. Şu klasöre geri girdiğimizde Unity projenin içerisinde gördüğünüz gibi My Project diye bir klasör içerisinde bunu oluşturuyor. Şimdi bizim aslında yapmamız gereken şey bunun içerisindeki dosyaları buraya taşımak. Çünkü şu gitignore ve git dosyalarıyla aynı yerde olması gerekiyor bu dosyaların. Bu yüzden My Project'e giriyorum. Tüm dosyaları seçip sağ tık yapıp kes diyorum ve buraya yapıştırıyorum. Bundan sonra My Project klasörü zaten boş olacak. Bunu silebiliriz. Bundan sonra Unity Hub'a girdiğimde My Project'i açmaya çalıştığım zaman hatayla karşılaşacağım. Çünkü bunun yolu şu an aynı değil. Bunun için bunu kaldırıyorum buradan. Add diyorum. Şu Video Unity projeden Unity projeyi seçiyorum. Şu şekilde gözükecek şekilde Open diyorum. Gördüğünüz gibi projeyi algıladı ve açmaya başladı. Şu an bunun açılmasıyla çok bir işimiz yok aslında ama kapatınca da sorun çıkartıyor. Bu yüzden bu açılırken ben size GitHub Desktop'ta ne yapmamız gerektiğini göstereceğim. Şimdi biliyorsunuz GitHub'ı dahil ettik projemize. Unity projemizi de açtık. Yapmamız gereken şey şu gördüğünüz repository'ye bu projeyi aktarmak. Bunu yapmak için GitHub Desktop'u açıyorum. Burada bu açıldı. Normal proje yani burada şu an yapacağımız bir işlem yok. Kapatabiliriz. GitHub Desktop'u açıyorum. Zaten gördüğünüz gibi yapılmış olan tüm değişiklikleri burada gösteriyor. İşte bu dosyalar eklendi. Bunları gönderebiliriz anlamında. Şuradan Fetch Origin'e basıyorum. Bir kez daha bu dosyaları taramak için herhangi bir şey değiştirme diye. Sonrasında buraya bir isim yazalım. Mesela first commit diyelim. Normalde buraya yaptığınız değişiklikleri yazmanız gerekiyor. Ama bu şu an sadece projenin eklenmesi olduğu için bir şey yazmamıza gerek yok. Sonra commit'e basıyorum. Sonrasında push origin'e basıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bir değişmiş bir dosya göstermiyor. Hemen bir kontrol edelim. Tekrar refresh atalım bu sayfaya. Gördüğünüz gibi repository'mizde bütün gerekli olan dosyalar eklenmiş durumda ve şu an projemiz repository'ye aktarıldı. Evet arkadaşlar, anlık bir durum yüzünden kesmek zorunda kaldım. En son repository'mize projeyi yüklemiştik. Şimdi buradan sonra diğer takım üyelerimizi bu repository'e davet etmemiz ve onların da bu repository'yi kendi lokallerine çekmeleri gerekiyor. Önce davet etmemiz gerekiyor tabii. Settings'e basıyoruz. Sonra Collaborators'a basıyoruz. Ve buradan Add People'a basarak arkadaşlarınızın GitHub ismini buraya yazarak onları davet edeceksiniz bu repository'ye.
Davet edilen arkadaşların da kabul etmesi için şurada notifications kısmı var. Buraya basıp buradan buraya gelecek zaten davet şeyi. Accept diyerek dahil olabilirsiniz. Davet edildikten sonra ve kabul ettikten sonra diğer arkadaşlarım dediğim gibi bu repository'yi çekmeleri gerekiyor kendilerine. Onu da şöyle yapacaksınız. Mesela girelim. Repository ismimiz Unity Proje. Bunu çekmek için şuraya bir klasör açalım mesela. Şu an ben başka birinin bilgisayarındayım gibi düşünün. Yani bir takım arkadaşınız için anlatıyorum bu kısmı. Diyelim ki ASD adında bir klasörümüz var. Repository'e bağlandım ve çekmek istiyorum. Şuradaki file'a basıyorum. Clone repository diyorum. Sonrasında path'i seçelim. ASD klasörünü yapmıştık biliyorsunuz. Sonra da buraya repository'nin adını yazalım. Evet, Unity proje çıktı zaten. Buna basıyorum ve clone diyorum. Zaten bu repository'yi buraya çekiyor. Evet, ASD'yi açarsak Unity proje gördüğünüz gibi içinde bütün gereken şeyler var. Dosyalar var. Git dosyaları da yanında geldiği için direkt repository'e bağlı şekilde geliyor. Yani sadece dosyaları çekmiyor, Git'e bağlı şekilde getiriyor. Buradan sonrası aslında kolay. Şu an kurulum kısmını yapmış bulunmaktayız. Herkes kendi lokaline çekecek dosyayı. Buradan sonra sadece yaptığınız değişiklikleri bu GitHub üzerine ekleme ve çekme kısımları var. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Önce bir kendi repository'me geri geçeyim. Şu Video Unity projedeyim şu an. Buraya geçmek için yaptım. Hatta şunu silelim, kafanız karışmasın. Şunu da remove'layayım. Tamamdır. Şimdi bir projemizi açalım isterseniz. Unity Hub'dan açsak daha rahat olacak. Bu proje içerisinde değişiklik yaptığımızda nasıl ekleyeceğiz GitHub'a ve yapılan değişiklikleri, arkadaşlarımızın yaptığı değişiklikleri nasıl çekeceğiz onu göstermeye çalışacağım. Şimdi diyelim ki buraya sağ tıkla bir script ekleyelim. Adı da ASD olsun. Şu an bir değişiklik yaptım aslında. GitHub Desktop'a baktığım zaman zaten hemen bana gösteriyor. İki tane yeni dosya eklenmiş. asd.cs diye. Şimdi bunu pushlamak aslında normalde kolay. Direkt main'e push atabiliyoruz. Buraya işte mesela asd file add dediğim zaman commit deyip pushlayabiliyorum. Bunu yaparsam bu gördüğünüz main kısmına, yani şuraya direkt eklemiş olacağım. Ama bunu yapmak çok doğru değil. Çünkü aynı anda bunu nasıl anlatabilirim? Aynı sahnede veya aynı script'te değişiklik yapıp aynı yere pushlarsanız çakışmalar meydana gelecek ve bu bazı sorunlara yol açacak. Bunun için branch denen bir sistem var. Gördüğünüz gibi şu anda sadece branch olarak main var. Zaten burada main'i gösteriyor. Sadece bir branch var, bakın burada görebiliyoruz branchları. Herkesin kendine bir branch açıp yaptığı değişiklikleri oraya yüklemesi gerekiyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi buraya basıyorum. New branch diyorum. İsmi de mesela Turan olsun. Kendi isminizi de açabilirsiniz.
Şuna basıyorum. Çünkü burada yaptığım değişiklikleri de buraya getirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi branch'e geçtim. Turan branch'ine geçtim. Burada publish branch yapmam gerekiyor önce bunu GitHub'a yüklemek için. Tamamdır. Şimdi ASD file edit'ı commit diyorum buradan tekrardan. Ve push origin'e basıyorum. Şimdi Turan branch'ine ASD dosyasını eklediğim halini pushlamış oldum. Hemen bir kontrol edelim. Sayfayı indirelim burada. Gördüğünüz gibi Turan diye bir branch açılmış. Basıyorum üstüne. Assetlerin içine giriyorum. Gördüğünüz gibi ASD dosyası burada var. Ama main branch'e girersem, yani çünkü sadece Turan'a pushlamıştım bunu hatırlıyorsanız. Main'e girersem, assets'e girersem burada gördüğünüz gibi asd.cs dosyası yok. Yani yaptığınız değişikliği sadece sizin belirtmiş olduğunuz branch'e pushluyorsunuz. Bu sayede aynı değişiklikleri çakışmasını engellemiş oluyorsunuz aslında. Herkes kendi branch'ini açacak buradan. İşte Turan, Ali, Mehmet fark etmeksizin. Ve herkes kendi değişikliğini kendi branch'ine pushlayacak. Peki bu değişiklikleri kendi branch'imize pushlarsak nasıl birleştireceğiz? Yani nasıl ortak bir noktaya getireceğiz? Onda da pull request'ler geliyor arkadaşlar. Zaten burada direkt çıkıyor bakın. Burada bir push atılmış diyor ve bu main'de bu yok diyor. Compare pull request'e basarsam able to merge diyor zaten şu an. Create pull request diyorum. Merge pull request'e basıyorum ve confirm merge diyorum. Şimdi tekrar bakalım arkadaşlar. Şu an Turan branch'indeki dosyaları main'e çekmiş olduk. Main branch'indeyim şu an gördüğünüz gibi. Assets'e giriyorum. asd.cs dosyaları gelmiş gördüğünüz gibi. Yani aslında mantığı şöyle anlatayım herkesin tekrar anlaması için. Branch'leri açıyoruz. Herkes kendi branch'ine değişikliklerini atıyor. Sonra buradan pull request'e basıp main'e çekiyoruz. Main'de böyle bütün değişikliklerin, herkesin yaptığı değişikliklerin toplandığı alan olarak düşünün. Bu şekilde ilerlerseniz çakışmaları en aza indirmiş olursunuz ve bir sorun yaşamazsınız. Yalnız bunu kullanmamıza rağmen yine de eğer aynı sahnede, aynı obje üzerinde veya aynı script üzerinde çalışırsak merge'leme hatası alırız. Yani yaptıklarımız gitmez ama main'e birleştiremeyiz. Şöyle göstereyim. Diyelim ki bizim ASD dosyamız var burada. Şimdi ben bunun içine diyelim ki böyle 1 1 1 1 yazdım. Şöyle 1 1 1 1 yazdım. Ve bu benim yaptığım değişiklik. Yanına da Turan yazdım mesela. Şimdi diğer arkadaşım da geldi bana 2 2 2 Ahmet yazdı.
Böyle olursa merge etmeye çalıştığımız zaman şöyle bir sorun çıkartıyor işte GitHub. 111 Turan'ı mı alacağım yoksa 222 Ahmet'i mi? Çünkü bunlar farklı dosyalarda ve böyle yazıyor. Aynı dosyada değişiklik yaparsanız merge hatası almanız çok yüksek. Bunun için Unity'de çalışırken mümkünse aynı sahne üzerinde çalışmayın. Ya da aynı script üzerinde çalışmayın. Herkese bir klasör açın. Mesela Turan diyelim. Burada kendi sahnenizi oluşturun. Sahne kısmı nerede? Şuradaydı. Mesela Turan Player dedim. Diyelim ki ben player üzerinde çalışacağım. Bu sahneye girin. Bu sahne üzerinde çalışın. Kendi scriptinizi kendiniz oluşturun gene burada. İşte player movement. Burada çalışın. Diğerlerinin sahnelerine, işte scriptlerine vesaire erişmeyin veya değiştirmeyin. Çünkü değiştirirseniz merge hatası alacaksınız ve çözümü uzun sürüyor açıkçası böyle hataların. Bazen de yaptığınız değişiklikler kaybolabiliyor. Bunun için bu şekilde çalışmanız size bayağı katkı sağlayacaktır. Onun dışında anlatmayı unuttuğum bir kısım var mı? Şey var. Şimdi bu main'i bütün dosyaları atacağız ve birleştireceğiz demiştik merge pull request'te. Birleştirdikten sonra bu değişiklikleri çekmek için buraya geliyoruz. Branch'imizden main'i seçiyoruz. Şu an bunun bir önemi yok. Ben az önce değişikliklerden dolayı böyle yapıyor. Şu an burada pull'lanacak bir şey yok ama eğer buraya başka arkadaşlarınız bir şeyler eklediyse, diyelim ki siz işte hareketle uğraşıyordunuz ve bir arkadaşınız ses dosyalarını ekledi ve main'e pull request atıp birleştirdi. Bu dosyaları çekmek için geliyorsunuz. Branch'inizi main olarak değiştiriyorsunuz. Burada git pull olacak normalde eğer bir değişiklik varsa. Git pull'a basıp dosyaları kendi şeyinize çekebilirsiniz. Lokalinize çekebilirsiniz. Yalnız bunu yaparken dediğim gibi kendi branch'inizi mutlaka pushlamış olun. Yaptığınız değişiklikler çünkü çakışabilir. Buna dikkat etmeniz lazım. Ayrıca çektikten sonra mutlaka branch'inizi tekrar eski haline getirin. Turan'a geri dönün ya da kendi isminize. Bu sayede main'e yanlışlıkla push falan atmış olmazsınız. Bunun dışında anlatacağım çok fazla bir şey yok. Yalnız dediğim gibi Unity'deyken aynı sahneler üzerinde çalışmamaya, aynı scriptler üzerinde çalışmamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlara dikkat ederseniz bir request hatası falan alacağınızı zannetmiyorum. Bir merge hatası alacağınızı zannetmiyorum. Alırsanız yine dediğim gibi WhatsApp grubuna vesaire sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız ama bazen çözülemeyen conflict sorunları oluşabiliyor. Onlara yapacak bir şey yok maalesef. Bazı kısımlarını tekrar yapmanız gerekebiliyor projenin. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur. Anlamadığınız kısımları dediğim gibi WhatsApp'tan sorabilirsiniz tekrardan. Herkese başarılar diliyorum.